Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A'da gezme videosu çekeceğim veya böyle bir şeyler yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela elimi hiç gazdan <laughs> çekmem diyecekken vurdum. Ee, arkadaşlar kaç gündür video yüklemiyorum. Neden? Ee, PlayStation'ı açmak istemedim nedense. Yorgundum. Okuldan geliyorum kaç gündür. dokuz saat okul var. Yorgunum. Uyumak istiyordum. Ama şimdi iki gün tatil. Bir günde iki video atacağım o şeyde. Bir video hazırladım. Onu birazdan yükleyeceğim. Bu ikinci video olacak arkadaşlar ve çarptım. Şu an ekrana bakarak oynuyorum yani bu ekrandan. Sizin gördüğünüz. Şimdi gerçekten bakayım. Ay dizim ağrıdı ya. Dizimle tutuyorum kamerayı. Durun bir yere yaslayayım. Evet yasladım. Tamam. Arkadaşlar kapanmaz değil mi? Kapanmaz. Şimdi ne yapalım? Atlayalım onu. Atladık. Ya tipimiz de ne böyle ya. Durun bir değiştirelim tipi. Hı. Ya da arkadaşlar tip değiştirmeyelim, şey oynayalım. Ee, bu tenis. Durun bir. Heh. Görünüyor mu? Heh, tamam. Şimdi bir tur falan oynar. Ee, kaç dakika olmuş video? Bir dakika. Dört mü dakika? Heh. Ee, şey normal. Heh. Başlıyor. Hadi bakalım. Attım. Ya kameraya bir baktım o arada şey yapmış ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır. Oraya nasıl atlayayım? He, zaten ben şey yapmışım. Bismillah. Atirik. Attık. Uy kurtardım. Ha, ha. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.